Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. Yarım tatlı kaşığı tereyağını tavama aldım, erittim. 2 tane yumurtamız var. Yumurtama şöyle çeyrek çay kaşığı tuz katıyorum ve iyice çırpıyorum. Tavamızın iyice kızdığından emin olalım. Şimdi yumurtalarımızı tavamıza aktaralım. Her tarafına yayalım. Yumurtamızın piştiğinden emin olalım. Bir tane lavaşımız var. Lavaşımızı şöyle yumurtamızın üzerine yerleştirelim. 15-20 saniye, yarım dakika bu şekil kaldı. Şimdi servis tabağıyla ters çeviriyoruz. Şöyle 3 tane salamımız var. Salamları dizdim. 3 tane domatesimi de üzerine koyuyorum. Ve şöyle bir tutam dediğimiz kaşar peynirimi ekliyorum. Katlıyoruz. Tereyağı sürüyoruz. Kahvaltılığımı çeviriyorum. Bu kısmına da tereyağı sürelim.
Babaanne. Babaanne.
Evet arkadaşlar, kahvaltılığımız hazır. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltılığımız servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.